18 yaşında bir genç komutan oluyor. Ordusunun içinde Ebubekir, Ömer gibi sahabeler var. Ama bu genç cesaretiyle peygamberin güvenini kazanmış biri. O, Üsame bin Zeyd. Hazreti Zeyd bin Harise'nin oğluydu. Peygamberimiz onu çok severdi. Ona sevgilinin oğlu denirdi. Küçük yaşta İslam'ı öğrendi, Medine'de peygamberin yanında büyüdü. Disiplinli, saygılı, zeki bir gençti. Henüz 18 yaşındayken Resulullah, Üsame'yi bir orduya komutan yaptı. Orduda kimler vardı? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer. Bazı sahabeler bu duruma şaşırdı ama Peygamberimiz şöyle buyurdu. Babası komutan olmaya layıktı, oğlu da öyle. Peygamber hastalandığında Üsame sefere çıkamadı. Resulullah vefat ettiğinde Medine'de büyük bir kargaşa çıktı. Bazıları orduyu göndermeyelim dedi. Ama Hazreti Ebubekir dedi ki, Peygamberin gönderdiği orduyu ben durduramam. Ve Üsame komutasındaki ordu sefere çıktı. Üsame büyük bir olgunlukla hareket etti. Zaferle döndü. Hem askeri başarı kazandı hem de İslam'ın prestijini korudu. O yaşta bir gencin liderlik etmesi, cesaretin, liyakatin ve peygamber terbiyesinin örneğiydi. Bir gün bir savaşta düşman askerlerinden biri tam öldürülmek üzereyken La ilahe illallah dedi. Üsame onu yine de vurdu. Peygamber bunu öğrenince çok üzüldü. Kalbini mi yardın Üsame? Bu söz Üsame'yi ömrü boyunca etkiledi. Keşke o günden sonra Müslüman olsaydım da bu hatayı yapmasaydım derdi. Üsame, siyahi bir anne ve Arap bir babanın çocuğuydu. Bazı insanlar renginden dolayı ona önyargılıydı. Ama peygamber onu hep överdi. Üsame cennettedir derdi. Bu sevgi ve güven onun hayatındaki en büyük onurdu. Hazreti Üsame bin Zeyd, genç yaşta büyük sorumluluklar alan, hatasından ders çıkaran ve peygamberin emanetine sahip çıkan bir yiğit. O, yaşına bakmadan sorumluluk alanların yol göstericisidir. Bu video kalbine dokunduysa beğen, yorum yaz, paylaş, abone ol. Yeni kıssalarda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.